İyi akşamlar herkese. Lojistiğe dair her şey canlı yayınımıza hoş geldiniz. Ee, biz bugün lojistik konuşuyor olacağız ama gündemimizi bildiğiniz üzere deprem. Ee, ilerleyen dakikalarda depremle ilgili sorularımız da olacak konuğumuza. Bugünkü konuğumuzdan bahsedeyim size. Integra Sigorta Yardımcı Ortağı Erdener Alemdağ bizimle olacak. Kendisiyle depolama ve dağıtımda sigortanın önemini konuşuyor olacağız. E, konuğumuzu davet etmeden önce biz kimiz? Size biraz ondan bahsetmek istiyorum. Lojistiğe dair lojistik sektöründe hizmet veren firmaların yaptıkları hizmetlerin geliştirilmesine ve sektör çalışanlarının niteliklerini arttırıcı çalışma, çalışmalar yapan bütünleştirici ve lider bir haber sitesiyiz. Yayın esnasında sorularınız varsa yazabilirsiniz. Konuğumuza soruyor olacağım. Yayın tekrarlarını Lojistikçilerin Sesi YouTube hesabından izleyebilirsiniz. E, vakit kaybetmeden konuğumuzu davet edeyim. Heh. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, geliyor mu sesim?
Evet, biraz yükseltebilirseniz eğer imkan varsa.
Tamamdır, biraz daha yüksek sesle konuşayım.
Evet, şu an iyi.
İyi akşamlar diliyorum ben de herkese.
Hoş geldiniz. İyi akşamlar.
Hoş bulduk Meryem Nur Hanım. Önce ben de dep- yaşanan depremle ilgili üzüntülerimi belirtmek isterim. Tüm ülkemizin başı sağ olsun. Ee, çok zor günler geçiyoruz. Umarım yaralarımızı hızlıca sararız diyerek başlayayım konuşmama.
İyi.
Ee, siz de belirttiniz. E, ismim Erdener Alemdağ. E, Integra Sigorta Brokerliği'nde e, görev yapmaktayım. E, lojistik ekibinde e, görevimi devam ettiriyorum. Yaklaşık yedi yıldır zaten e, Integra'da yedi yıllık bir firma. En e, başından beri şirketle beraberiz. E, her zaman ben yani yaklaşık on on iki yıldır bu sektördeyim diyebilirim ve hep lojistik sigortaları üstüne e, görev yaptım. E, lojistik sigortaları
Bağlantınızda bir sorun oluştu ama.
Bağlantınızda bir sorun oluştu.
Evet, şimdi geldim galiba geri.
Evet.
Heh. Evet, e, dediğim gibi lojistik sigortalı sektöründe görev yaptım. E, Yeditepe Üniversitesi Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik bölümünden mezun oldum iki bin altı yılında. E, ve sigortacılık sektörüyle iş kariyerime de başladım. E, şirketimizden biraz bahsedeyim isterseniz Meryem Nur Hanım. E, biz Integra Brokerlik olarak bir brokerlik firmasıyız.
Evet, olur.
Müşterilerimize e, sigorta satın alımlarında destek oluyoruz ve sonraki hasar süreçlerinde tabii ki. E, şirket olarak şu an yüz elli kişilik bir e, çalışan kadromuz var diyebilirim, yaklaşık yüz elli kişilik. E, ve bu çalışan kadrolarını da e, biz belli sektörlere göre böldük. Biz mesela lojistik ekibi sadece lojistik müşterilerine hizmet veriyoruz. Bunun gibi birçok ayrı bölüm var. Sadece sağlık sigortası yapan bir ekibimiz var gibi gibi. E, sadece üretim tesisleri için sadece alacak sigortası yapan bir ekibimiz var gibi. E, belli uzmanlıklara göre böldük e, şirketimizdeki yapıyı. E, yedi yıldır hizmet veren bir şirketiz. E, yüzde doksan Türk ortaklı bir şirketiz. yüzde onda bir Amerikan e, Lockton diye bir sigorta brokerliği firmasının e, hissesi var şirketimizde. E, bu şekilde faaliyetlerimize devam ediyoruz.
Tamamdır. Ee, ilk sorum şu. E, sigortacılığın lojistik alanı, alanındaki öneminden bahseder misiniz? Ne için önemlidir?
Evet. Ya aslında şöyle bir şey var. Sigortacılığın doğuşu zaten e, biraz lojistik ve nakliye üzerine e, diyebiliriz. E, ilk belki sigortacılıkla ilgisi olanların hepsinin bildiği bir hikaye vardır. E, bu şu anda da dünyanın en büyük sigorta merkezleri İngiltere'de Lloyd's diye bir e, yer. E, sigortacılıkta bir Lloyd's adındaki bir kahvehanede aslında gemi sahiplerinin e, sefere çıkan gemilerin batmasından dolayı yaşadıkları sıkıntıları kendi aralarında belli bir miktar para toplayıp batan gemiyi böyle e, batan geminin zararını bu şekilde kompanse etmek üzerine kurdukları bir sistemin bugünlere kadar e, gelişiyle birlikte ilerleyen bir sektör. E, tabii ki şu anda sadece nakliye değil birçok e, alanda sigortalara ulaşabiliyoruz ama e, lojistik çok e, lokomotif bir sekt- e, şeydir. E, markettir sigortalarımız için. E, zaten günümüzde de entegre bir dünya. E, bütün dünyadaki mallar dolaşıyor ve sürekli hareket halinde mallar, e, tırlar yollarda, gemiler denizlerde, uçaklar havalarda. Dolayısıyla e, lojistik sigortacılık için çok büyük bir kalem. Bu şekilde özetleyebilirim.
Bir taşıma veya depolama sırasında hem lojistikçilerin hem de mal sahibinin yaptırması gereken poliçeler nedir?
E, orada da şöyle bir ayrım yapabiliriz e, Meryem Nur Hanım. E, şimdi herkes kendi sigortasını alsın deriz biz sigortacılar açıkçası. E, burada bir e, lojistik firması kendi sorumluluk poliçesini alması lazım. Bir e, mal sahibi de kendi M T A'sı için bir all risk dediğimiz e, bir poliçe yapımız var. Bunları alması lazım diye özetleyebilirim ama bunun biraz tabii ki e, detayına girmek isterim. E, nakliyecilere veya depoculara yasalar ve taşıma şekline ve coğrafyasına göre bazı konvansiyonlarca e, atfedilen bazı sorumluluk limitleri vardır ve e, malın başına gelen her türlü olaydan dolayı sorumlu değillerdir. Ne yazık ki bu geçen günlerde yaşadığımız e, deprem hadisesi de buna bir örnek. Yani force majeure olarak ta, e, tabir edilen e, nakliyecinin veya depocunun kontrolünde olmayan bu tip e, durumlarda e, kendilerinden bir hasar ödemesi alamaz e, müşterileri. Çünkü yasa olarak böyle bir hakları yoktur. Bunun için mal sahiplerinin kendi poliçelerini yaptırmaları lazım. Mal sahiplerinin yaptırdıkları poliçeler daha çok all risk yapılı poliçeler olduğundan e, tüm riskler için teminat sağlar ve e, kendilerini tüm risklere karşı korur. Burada bunun iki güzel yanı olur. Birincisi, siz hemen ödemenizi alırsınız mal sahibi olarak. Daha sonra sigorta şirketiniz e, nakliyeciye veya depocunuza rücuya gidebilir. Eğer onların sorumluluğunda bir hasar olursa. E, bundan da kurtulmuş olursunuz ve yaşanacak zaman kaybının da önüne geçmiş olursunuz. E, burada nakliyecinin ve depocunun sorumlulukları T T K'da, Borçlar Kanunu'nda ve e, geriye dönük Yargıtay kararlarında gördüğümüz gibi kendilerinin sorumluluğunda olmayan mücbir sebeplerde olmadığından dolayı her zaman müşterilerin, yani mal sahiplerinin kendi M T A sigortalarını yaptırmaları lazım.
Nakliyat sigortasının önemi nedir? Yapacak olan kişiler neye dikkat etmelidir?
E, şimdi nakliyat sigortası dediğimiz mal sahibinin yaptıracağı sigortadan bahsettiğimizi düşünerek e, konuşmam gerekirse, aslında her türlü sigorta ile ilgili konuşmam gerekirse, sigortacılıkta en önemli şey doğru bilgi.
Evet.
Yani e, sigortacıya e, veya aracınıza, bizler gibi bir aracıyla çalışıyorsunuzdur muhtemelen bütün sigorta alıcıları, e, mutlaka doğru bilgileri vermek gerekir. Mal bedelinde çok doğru e, yine nokta atışı bilgiler vermek gerekir. Herhangi bir eksik sigorta uygulamasıyla karşı karşıya kalmamak için. Çünkü sizin belirttiğiniz rakamdan daha yüksek rakamda bir bedeli daha e, az rakama sigortaladığını öğrenen sigortacıların eksik sigorta uygulama gibi bir durumları vardır. Yani ne kadar az bildirdiyseniz bir hasar durumunda total risk, e, total loss yoksa E, bir hasar durumunda siz de o kadar eksik ödeme alırsınız aynı oranda. Dolayısıyla burada e, bizim her zaman söylediğimiz bir şey, en doğru şekilde en fazla bilgiyi aracılarla paylaşıp aracıların da doğru sigorta şirketlerine giderek e, geçerli teminatları almaları lazım. E, burada bir diğer dikkat edilecek konu da e, nakliyat poliçelerinin, yani mal sahiplerinin yaptırdıkları poliçelerde e, işte A clause poliçeler, C clause poliçeler, kamyon clause poliçeler gibi e, bazı ayrımlar var. Tabii ki bunlarla sürekli haşır neşir olmayan e, sigorta alıcıları da aradaki farkları çok bilmeyebilir. E, burada mesela A clause dediğimiz all risk bir teminattır. Kamyon clause'u dediğimiz sadece e, total loss olması durumunda teminat çalışır gibi bu ince e, bazı nüansları aracılarından e, destek alarak mutlaka öğrenmeli satın alımı yapan şirketler. Çünkü siz bir sigorta yaptırdığınızı sanıyorsunuz ama günün sonunda aldığınız şey belki sizi tatmin etmeyecek bir şey olabilir. E, ve sigorta poliçeleri de biraz böyle uzun yazılı poliçelerdir. Yani bir çok küçük bir poliçe alsanız bile on beş yirmi sayfalık bir pol- wording elinize gelir. Bunu okumak tabii ki çok kolay değil. Biraz dilleri de eskidir. Dolayısıyla burada doğru bir aracıyla, iyi bir bilgilendirmeyle ilerlenmesini her zaman tavsiye ederiz.
Araç sigortası veya yük sigortası yaptırmak bir zorunluluk mudur?
Şimdi araç sigortası derken bizim e, herhalde burada şeyden yine bahsediyoruz diye düşünüyorum. Nakliyecilerin araçlarıyla ilgili sigortalardan. E, şu, tabii ki zorunlu sigortalar var. Yani Türkiye'de mesela trafik sigortası yaptırmanız zorunlu. Yani bunu e, ben yaptırmayacağım diyemiyorsunuz yasal olarak. E, yurt dışına çıkarsanız da yeşil kart diye adlandırdığımız sigortalar var. E, bu yeşil kart sigortaları da aslında sizin çıktığınız ülkedeki Türkiye'de trafik sigortasına gelen hangi sigorta varsa onun yerine geçen sigorta olarak çok böyle kısaca özetleyebilirim. Ama bundan hariç e, herhangi bir sigortanın bir zorunluluğu yok. Yani siz taşıdığınız mala karşı sorumluluğunuzu isterseniz sigortalatıyorsunuz, isterseniz sigortalatmıyorsunuz. Ama tabii ki sigortalanmasını öneriyoruz. Ee, burada yük sigortasının herkesin yaptırmasını, yani yük sigortası değil de e, taşıyıcı mali mesuliyet çok çok önemli, taşıyıcı mali mesuliyet sigortası.
Önemi peki? Öneminden biraz bahsedebilir misiniz?
Çünkü tabii ki e, taşıyıcı mali mesuliyet sigortası sizin taşıdığınız mala karşı müşterinize bir sorumluluğunuz var ve bu e, e, bu sorumluluğunuzdaki maddi tarafı karşılayan bir sigorta. Örnek verelim, siz e, malınızı taşırken bir yere park ettiniz ve çalındı, trafik kazası oldu, yangın oldu, e, trafik kazası dediğim gibi oldu. E, bu tip durumlarda kendinizi korumak için bu sigorta poliçesini almak lazım. Ama yine burada şartlar çok önemli. E, Kısıtlayıcı şartlara dikkat etmek lazım. Yani bence bir sigorta poliçesini alırken en sık bakılması gereken yerler istisna kısımlarıdır. O istisnaların özellikle çok dikkatlice okunmasını e, her zaman tavsiye ediyoruz.
Depolarda sigorta yapılırken neye dikkat edilir?
E, bir lojistikçi açısından yine bunu aslında mal sahibi açısından da aynı şekilde söyleyebilirim. Bir daha üstüne basarak söyleyeceğim. Doğru bilgi çok önemli. E, şöyle şeyler yaşanıyor çünkü yani ne bileyim e, bizim başımıza gelmiş bir örnekten size anlatabilirim tabii ki isim vermeden. E, depoda hiç yanıcı parlayıcı madde olmadığını deklare eden bir müşterimizin yanıcı parlayıcı maddeleri kaynaklı bir hasar yaşandı örnek vermek gerekirse. Ve bu durumlar tabii ki e, sigorta şirketiyle sigortalar arasında belli bir sıkıntılara yol açıyor. Bunların ya, yalan, yalan değil.
Peki neden yalan söylemeye yani söylemek istiyorlar?
Aslında yalan değil. E, şöyle eksik bilgi, e, sigortayı ilk e, düşünceleri olarak görmemek. Yani sigorta aslında böyle herkesin bir iş yaparken belki aklına gelen beşinci, altıncı kısım oluyor ama bir yani önemsememek, bilgi toplama zorluğu, çok uğraşmamak olabilir ama açıkçası sigorta bir iş yerinin devamı açısından bir hasar olduğunda da en önemli konu olarak ortaya çıkıyor.
Önemsememek gibi. Tabii ki.
Dolayısıyla yani sigortaya yeterli önemi göstermemiz lazım. Özellikle bilgi akışında. Ee, burada doğru sigortacıyı bulmak da çok önemli. Ee, özellikle depolarda bir depocunun yapacağı poliçenin e, yapısı dediğim gibi çok önemli. Bazen e, müşterilerimizden görüyoruz, all risk poliçeler almaya çalışıyorlar. Aslında yine belirttiğim e, yukarıdaki örneklerdeki gibi mücbir sebep olan deprem mesela yine aynı şeyi söyleyebilirim. Bu bizim sorumluluğumuzda bir şey değil bir depocu olarak.
Evet.
Dolayısıyla siz bunun için e, bir poliçe alıyorsunuz, aslında fazladan bir prim ödüyorsunuz ve almanız gereken depocu sorumluluk limitlerinizi çok daha düşük alıyorsunuz gibi e, durumlarla karşılaşabiliyoruz. Burada e, her zaman doğru bir aracıyla iyi bir yönlendirme yapılmasını kesinlikle ta- tavsiye ediyoruz. Yine burada doğru bilgi, mal bedelini burada doğru belirtmek çok daha önemli. E, çünkü çok büyük meblağlardan bahsediyoruz. Yani depomuzda yirmi milyon dolarlık mal varsa on milyon dolar diye bunu sigortalatmamamız lazım. Bu çok çok önemli. Üstüne basa basa söylüyorum. Veyahut e, bazı durumlarda çok büyük depolar olabiliyor. Yani örnek veriyorum beş yüz milyon euroluk bir depodan bahsedelim ve biz bir depocu sorumluluk teminatı aldığımızda bu kadar e, yüksek bir limite de ihtiyacımız olmadığını düşünebiliriz. Burada da yapmamız gereken e, ilk ateş e, bazlı bir sigorta almak. Burada eksik sigortanın önüne geçiyorsunuz bazı klozlarla. Yani biraz teknik bir konu oluyor ama e, açıkçası çok çok dikkatli incelenmeli. Çünkü dediğim gibi herhangi bir hasar yaşandığında en önemli konu bir anda sigorta olabiliyor.
Sigorta yapılırken muafiyetin önemi nedir? Avantajlar veya dezavantajlar hakkında bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki muafiyet e, yeni yeni daha da yükselen muafiyetler görüyoruz açıkçası piyasada. E, öncelikle muafiyetin ne olduğunu çok kısaca söyleyeyim. E, örnek verelim, beş bin euroluk bir muafiyetimiz var diyelim poliçemizde. Sigortacının bu beş bin euroluk muafiyeti koymadaki mantığı şu: beş bin euroya kadar olan hiçbir hasarda bana gelme ve beş bin euronun üstündeki hasarlarda da ben sana hasarını beş bin euro düşerek öderim. Yani örnek veriyorum, on bin euro bir hasarınız oldu. beş bin euro muafiyetimiz varsa beş bin euro ödeme alacaksınız günün sonunda. dört bin euroluk bir hasarınız oldu. Tamamen muafiyet altında kaldığı için hiçbir ödeme alamayacaksınız gibi e, muafiyetin ne olduğunu anlatabilirim. E, bizim açıkçası gördüğümüz, deneyimlediğimiz e, müşterilerimizden her zaman bizlere düşük muafiyetli poliçe talebi geliyor. Yani muafiyeti olabildiğince düşür isteği var. E, aslında sigorta mantığına biraz ters olduğunu da düşünebiliyoruz. Yani sigortanın aslında bizi bin euroluk bir hasardan koruması lazım değil. Bana kalırsa beş yüz bin euroluk, bir milyon euroluk, on milyon euroluk bir hasardan koruması daha önemli. Ve bu muafiyetin de yüksek tutulması ilk başta size prim avantajı olarak dönüyor. Yani çünkü bir yerden sonra örnek veriyorum, muafiyetsiz bir poliçe yaptık ve sigorta şirketinden sürekli elli lira, yüz lira, beş yüz lira, bin lira e, belli hasar ödemeleri aldık diyelim. Bu durumda sigorta şirketinin operasyonel giderleri, e, şişen hasar prim dengesi size eninde sonunda e, şey olarak geri dönüyor. E, prim olarak geri dönüyor uzun e, vadede diyebilirim. Bunun için her zaman muafiyeti bir tık yüksek tutmak açıkçası e, bizim hoşlandığımız bir durumdur. Sigortacıların da hoşlandığı bir durumdur.
İzleyenlerimize bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sorularınız varsa yazabilirsiniz. Yayın esnasında soracağım.
Hı hı. Aslında şöyle de söyleyeyim Meryem Nur, şu an yine deprem gündem olduğu için bizim ülkemizde yaptığımız poliçelerde e, iş yeri poliçelerinden bahsediyorum.
Tabii.
Deprem, yani bu belki konudan sapıyor ama depremde de mesela hazinenin belirlediği yüzde seksene yirmi koasürans ve yüzde iki muafiyet konusu var. Yani bunu çok kısa yine şöyle özetleyeyim. yüz liralık bir hasarımız olduğunda yüz liralık bedelli bir yerde yüz liranın seksen lirası sigortalının üstünde, yirmi lirası sigort özür diliyorum. yüz liranın seksen lirası sigortacının üstünde, yirmi lirası sigortalının üstünde kalıyor. Yani her zaman bir yüzde seksenini sigortalı e, sigortacı öder diye aklımızda kalabilir. Biraz daha azalıyor bazı muafiyetlerle ama çok ortalama konuşabilirim deprem için.
Araç şoförlerinin seyahat esnasındaki güveni ve sağlığı için neler önerirsiniz?
Ee, şöyle yani tabii ki çok benim uzman olduğum bir konu değil ama şunu söyleyebilirim. Yaşadığımız hasarlardan e, nasıl hasarlar yaşıyoruz oradan bahsedebilirim. Yani bir kere güvenli park alanlarında park etmeleri çok önemli. E, çünkü diğer alanlara kıyasla yine olmuyor değil ama e, çok daha az hırsızlık vakalarına ya da işte bir ara çok gündemdeydi mülteci girme vakalarıyla karşılaşıyorlar. E tabii bu hırsızlık e, olayını yaşarken güvenlikli olmayan bir yerde olduğunda müdahale etmek isterken e, kendi canına da bir şey gelebilir. Bunlar çok büyük sıkıntılar yaşıyor. Yaşadık, başımıza da geldi. E, kötü sonuçlar da doğurdu oluyor. Buna dikkat etmek lazım. Kargonun güvenliği ve şoförlerin de güvenliği için aynı zamanda aracın. E, araç içi kullanılan bazı malzemeler oluyor. Yine bu da yaşadığımız bazı örneklerden yola çıkarak anlatıyorum. E, örnek veriyorum, siz bir araç aldınız ve buna şoför arkadaşlarımız ısıtıcı, ocak, tüp gibi bazı eklemeler yapıyorlar. E, bunların mutlaka, çok emin değilim olup olmadığını ama iyi denetimden geçip yapılması lazım ve e, hatta mümkünse e, aynı markanın bu özellikteki ürünleri varsa onları kullanmak lazım. Çünkü bunlardan bir elektrik kontağı, elektrik e, sıkıntısından komple araçların yandığı durumlar olabiliyor. Tabii ki trafik kurallarına hepimizin uyması lazım olduğu gibi şoför arkadaşlarımız da uyumlan, e, uyması lazım. Ee, çok çeşitli sebeplerden yangın çıkabiliyor tırlarda Meryem Nur Hanım. Yani lastiğin ısısı, örnek veriyorum, lastik çok yeni bir lastik değil diyelim ve e, sıcak bir yerde siz e, nakliyenizi yapıyorsunuz. Bu durumda lastiğin ısısının fazla olmasından dolayı bile yangın çıkabiliyor. E, dolayısıyla yangın en önemli dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi. Bunun için yangın tüpünün ulaşılabilir bir yere koyulması çok önemli ve e, şoför arkadaşlara mutlaka bunun tatbikatının da yaptırılması lazım. Yani bir anda başına gelen bir olay bir insanın ve hazırlıklı olmak önemli. E, çok klasik bir şey olacak ama e, uykusuzluk da çok büyük bir e, ne yazık ki kaza sebebi olarak önümüze geliyor. Yani bizim baktığımız trafik kazası hasarlarından yani yüzde yirmi yirmi beş civarında uykusuzluk, yorgunluk sebepli olabiliyor. Tabii ki hava koşulları da çok etkili. Yani uykusuzluğa da mutlaka dikkat etmek e, mutlaka lazım.
Depoda çalışanların mesleki anlamda güvenliği için ne gibi imkanlar sunuyorsunuz?
E, yani burada e, depo sahiplerine bir kere sigortasal olarak bir cevap vereyim buna. E, kendi iş çalışanları için şirketler ne yapabilir? İşveren sorumluluk ve ferdi kaza poliçelerini alabilirler çalışanları için. Bunlar e, işveren sorumluluk poliçesi özellikle herhangi bir çalışanın iş yerinde işle ilgilenirken e, yap, geçirdiği bir başına gelen ani ve beklenmedik bir kaza sonucu
Aa, bağlantı kesildi.
Kesildi mi?
Ee,
Biliyor musunuz?
sesiniz var ama görüntünüz donuk şu anda.
Öyle mi? E, ben kendim görüyorum, evet.
Şu an geldi, evet.
E, işveren sorumluluk poliçesine e, dönecek olursam e, çalışanların başına gelebilecek iş kazalarında e, ki oluşan hasarları, yani iş göremezlik, Allah korusun ölüm gibi durumlardaki çıkan e, tazminatları da ödeyen bir sigorta. Böyle bir sigortayı mutlaka almalarını öneririz e, müşterilerimize veya e, çalışan her firmaya, yani açıkçası faaliyet gösteren her firmaya öneririz. E, bir diğeri de ferdi kaza. Bu iş zamanı da değil, her zaman e, başınıza gelebilecek ani beklenmedik kaza için sizleri korur. E, biz bunun yanı sıra ne yapıyoruz? E, bizim kendi bünyemizde çalışan bir risk mühendisi arkadaşımız var. E, kendisiyle özellikle depo gibi büyük işletmelerde e, sigorta poliçesi yapmadan önce mutlaka firmaları biz risk teftişinden geçiriyoruz. Biz Integra Brokerlik olarak yani. E, ve sonunda bir rapor hazırlıyoruz. Burada da iş güvenliği standartları ve yangında N F P A standartları diye bir standartlar vardır Meryem Hanım. Duymuşsunuzdur mutlaka. E, bu standartlara ne kadar uygun, ne kadar yakın, e, nasıl iyileştirebiliriz e, tesislerimizi gibi raporlar çıkartarak iş sağlığını ve iş e, devamlılığını korumak için bazı e, raporları sunuyoruz müşterilerimize.
Markalar lojistik sigortası yaptırmak için nasıl bir yol izlemelidir? <clears throat>
E, burada yine markalar derken sanırım şeyden bahsediyoruz. Taşıyıcı firmalar nasıl bir yol izlemelidir diye düşünüyoruz.
Evet. Yani müşterileriniz.
E, evet, yani bizim müşterilerimiz e, öncelikle yine dediğim gibi doğru bilgiler ve doğru bir aracıyla çalışmak çok önemli. Dediğim gibi yine içerik kontrolü, uzun poliçelerin incelenmesi büyük önem taşıyor. Çünkü e, özellikle bu taşıyıcı mali mesuliyet tarafında e, birçok sigorta şirketi var Türkiye'de ve yurt dışında. Biz de bunlarla çalışabiliyoruz. E, kimlerle çalışıldığına da dikkat edilmeli, özellikle yurt dışı taraflarında. Çünkü bazı zorlayıcı marketler olabiliyor. Onlardan uzak durulmalı. E, bütün yapılan faaliyetlerin sigortalandığı bazı poliçe tarzları var Meryem Nur Hanım. E, bunun adı da bizde F F L poliçesi olarak geçiyor. Freight Forwarders Liability diye bir poliçe var. Lojistik şirketleriyle genellikle yaptığımız. E, Türkiye piyasasında kısıtlı marketler var ama e, bir iki sigorta şirketinden bulunabiliyor. E, genellikle ama bizim çoğunlukla yurt dışından sağladığımız bir teminat. E, bu poliçeleri özellikle kendilerine öneririm. Çünkü bu, bu poliçede bir lojistik e, hizmet sağlayıcı diyeyim. Hangi faaliyeti gösteriyorsa, örnek veriyorum depolama, e, liman işletmeciliği, e, karayolu taşımacılığı, havayolu taşımacılığı, e, bütün bütün şeyleri düşünebiliriz. E, yaptıkları operasyonları düşünebiliriz. Hepsini tek bir poliçe altında teminat alıyorlar ve e, kendilerinin konvansiyon ve hukuklar çerçevesinde müşterilerinin mallarına karşı sorumluluklarını teminata aldıkları bir poliçeye sahip oluyorlar. Bir de şeyi söyleyeyim isterseniz, çok pardon, hızlı, hızlıca.
Evet. Tabii.
Bir de e, örnek veriyorum, siz kendi malınızı taşıtan bir firmasınız. Siz nasıl bir poliçe almalısınız? Seferlik M T A poliçesi alabilirsiniz. E, ama çok sık bu işi yapan bir firmaysanız da abonman poliçe, nakliyat poliçesi almanızı öneririz. Çünkü e, abonman aldığımızda belli bildirim atlamalarının da önüne geçebiliyoruz. Biraz daha elimiz kolaylaşıyor. Dolayısıyla e, bu iki poliçeden birini seçmeniz önemli.
Ee, az önceki yanıtınızla ilgili bir soru gelmiş. Hangi marketler diye. Onu da yanıtlayabilir misiniz?
Tabii ki Türkiye'de yani genellikle şu anda bizim en çok çalıştığımız e, sigorta şirketi ismi vermekte bilmiyorum bir sorun var mı ama yoktur diye düşünüyorum.
Yok, verebilirsiniz.
E, Anadolu Sigorta ve şu an Gulf Sigorta ve Doğa Sigorta e, bu F F L dediğimiz poliçelerde bizlere destek oluyorlar. Yurt dışında da yine e, mutlaka e, A-rated olmasına dikkat ettiğimiz marketlerle genellikle İngiltere üzerinden müşterilerimize poliçeleri düzenliyoruz.
Ee, firmanız müşterilerine hangi alanda ne gibi imkan veya hizmet sunuyor?
Ee, ilk başta aslında biraz buna değinmeye çalıştım. Bizim yaklaşık on üç on dört tane satış ekibimiz var. Biz nasıl lojistik ekibiysek ve e, bu işi yapıyorsak aynı şekilde sadece gemi sigortası yapan bir ekibimiz var. Sadece enerji işi yapan, sadece sağlık işi yapan, sadece e, alacak sigortası işi yapan, e, işte örnekleri bu şekilde bütün e, sektörlere çoğaltabiliriz. E, bu müşterilerin ve rakiplerin aldığı sigorta piyasasından aldıkları teminatlara ve isteklerine bu şekilde daha rahat bir şekilde ulaşabildiğimiz için kendilerini doğru yönlendirip Türkiye ve yurt dışından uygun sigortacıda onları buluşturuyoruz. Ee, daha sonra da bir hasar durumunda, e, başlarına gelen sıkıntılı bir durumda da hasar süreçlerini de biz yönetiyoruz. Yani onlar sigortacılarla direkt konuşmuyorlar. Biz her zaman arada köprü oluyoruz. Ee, ve ayrıca demin de bahsettiğim risk teftiş raporlarıyla kendilerinin e, iş sürekliliğini ve iş güvenliğini de arttırmaya çalışıyoruz.
Hmm, son yaşadığımız depremle ilgili soracak olursam, depoda çalışan insanların depremle ilgili sorumluluğu var mıdır?
Hı hı.
Bunu açıklayabilir misiniz?
Şimdi depoda çalışan insanların depremle ilgili sorumluluğu şöyle. E, depremin ya biraz biraz e, karışık bir soru cevap olabilir ama normalde deprem önüne geçemeyeceğiniz bir hadise. Yani Allah korusun işte bu e, yaşadığımız gibi büyük bir deprem olduğunda e, depomuzdaki herhangi bir hasardan sorumlu olmayacaktırız. Ama e, örnek veriyorum, çok küçük çaplı bir deprem oldu ve siz raflarınızı hiç uygun yapmadınız. Yani en küçük depreme bile uygun bir raf koymadınız. Burada sorumlu olursunuz. Ama diğer türlü dediğim gibi normalde deprem bir sorumluluk değildir. Yani örnek ver, vermek gerekirse limanda bir yangın çıktı biliyorsunuz. Ee, yine bu depremde ne yazık ki. E, deprem burada şey diye düşünülebilir, yani yangın bu olay. Dolayısıyla teminatlı olmalı diye düşünülebilir ama e, aslında limanın da burada bir sorumluluğu yok. Çünkü bu yangının kök sebebi, her zaman kök sebebi bakılır sigortada. Kök sebebi deprem olduğu için yine muhtemelen, hani ben bilmiyorum ama e, limanın da bundan dolayı bir sorumluluğu olmayacaktır. Hani kendi adına konuşmuyorum ama öyle olduğunu düşünüyorum en azından.
Son sorumuza geldim. E, dijital haber sitemizi yakından takip ettiğinizi biliyoruz.
Hı hı.
Kendimizi geliştirmemiz adına bizlere ne gibi önerileriniz olur?
Yani bu tarz söyleşiler çok önemli, samimi oluyor. İnsanlar birbirlerini tanıyor, aynı profesyoneller, aynı e, sektörde çalışan insanlar. Bu tecrübeleri paylaşmak çok önemli. E, onun dışında belki biraz daha etkinlik yapılabilir mi bilmiyorum Meryem Hanım. E, şöyle benim biraz komik olabilir ama yurt dışında gördüğüm bazı örnekleri var. E, mesela lojistikçilerin toplanıp böyle lojistik temalı oyunlar, yarışmalar e, yapılıyor.
Hı.
Bazı evet ve bu, bu burada hem sektör birbirini daha iyi tanıyor.
Bir aslında. Neden olmasın?
E, bu profesyonellerin aileleri geliyor, çocukları geliyor. E, güzel bir ortam e, ve biraz da çocuklara da yayılmış oluyor. Lojistik nedir? E, lojistikçiler ne iş yapar? Onların da ilgisini çeken şeyler. Sonuçta bir şeyleri indirmek, kaldırmak, çocuklar tabii ki böyle şeyleri sever. Yani biz hani bir vinç, vinç görsek bakarız yani zaten ülkece öyle de bir özelliğimiz var.
Evet.
Çocuklar da böyle, bu şekilde aynı, aynı şekilde. Hani e, biraz daha belki genç yaşlara bunları göstermek için daha eğlenceli bazı sunumlarla e, lojistiği göz önünde tutmak lazım diyorum.
Teşekkür ederim. E, soru gelmemiş.
Hı hı.
Toparlayacak olursak neler söylemek istersiniz?
E, teşekkür ederim. Yani tabii ki çok kısa bir süre, çok hızlı hızlı üstünden geçiyoruz. Çok detaylı süreçleri var. E, katılımcıların da aklına takılan bir şey olduğunda her zaman bizlere ulaşabilirler. Bir bilgi paylaşmak istediklerinde, bir soruları olmak istedik, soruları olduğunda e, seve seve cevaplamaya hazırız. Çok teşekkür ederim bu arada.
Ben çok teşekkür ederim.
Biz,
Teklifimi kabul ettiğiniz için, vaktinizi ayırdığınız için.
estağfurullah, ne demek. Ben de çok teşekkür ediyorum. Tekrar ülkemizin başı sağ olsun.
Evet.
E, bu günleri atlatacağız inşallah.
Tekrardan ölenlere rahmet dileyelim.
Aynen. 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 Allah rahmet eylesin.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar. Çok sağ olun. Kolay gelsin.